Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kıyamete yakın ilim kaldırılacak. İlim ortadan kaldırılacak. Dediler ki ya Resulallah, ya biz bir şeyler biliyoruz. Bizim kalbimizden, beynimizden bilgiler mi silinecek? Nasıl olacak? Bildiğiniz şeyler aniden nasıl yok olur? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah ilmi insanların kalbinden çekip almaz. İnna Allahe la yentezi'ul ilme intiza'an min kulubi ibadihi velakin yakbidul ilme bi kabdil ulema. Alimlerin canını alır. Alimler kaybolunca İzâ lem yubki alimen ittehazen nâsu ru'usen cuhalen. İnsanlar cahil başkanlar edinirler. Fesuilu feeftev bi gayri ilmin fadallu ve adallu. Onlara sorular sorulur. Onlar da bilgisizce fetva verirler. Hem kendileri sapar hem başkalarını saptırırlar. Boşluk yok. Mutlaka fetva verilmesi lazım. Mutlaka bir şey yapılması lazım. Doktor bilmiyorsa uzmana sormalı. Sormuyor. Bana göre böyle diyor ve hastanın ölümüne sebep oluyor. Bilgisizce fetva verilmesi, bilgisizce karar verilmesi felakettir. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzen bir başka konu. Ölçüsüzlük, zorlaştırma, nefret ettirme. Muaz bin Cebel civar kabilede namaz kıldırıyordu. Namaz kıldırırken adeta kendini kaptırıyordu. Onlarca sayfa Kur'an-ı Kerim okuyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e şikayet ettiler. Ya Resulallah, bu Muaz namaza durduğu zaman çok uzun namaz kıldırıyor. Efettanün ente ya Muaz, sen fitneci misin dedi. Siz namaz kıldırdığınız zaman arkanızdaki hastaları, yolcuları, yaşlıları, ihtiyaç sahiplerini unutmayın dedi. Havaalanı mescidi var. Uçağa yetişecek adam. Okulun yanında cami var. Öğrenci sınava yetişecek. Dolayısıyla hastalar, yaşlılar var. Namazı uzatmak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i üzüyordu. Ben bazen namaza duruyorum. Arkamda ağlayan bir bebek sesi duyuyorum. Annesine duyduğum şefkat sebebiyle namazı uzatmıyorum diyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sürekli rahmeti, şefkati, sevgiyi aşılıyordu. Müslüman ölçülü insandır. Aşırılık İslam'da yoktur. Hiçbir konuda. Ne ibadette ne başka yerde. Aşırılık, israf, savurganlık yok. Her konuda orta çizgi. Ilımlı, mutedil, orta yol.